Taşlarımız geldi. Parke taşlarımız gelmeye devam ediyor. İl Özel İdare Müdürümüz Adem Bey taşlarımızı gönderiyor. İnşaat müdürümüz. Arkaya döşedik abi, bakabilirsiniz. 10 kişi çalışıyor. Az bir kumumuz kaldı. Kum gelecek. Tesviye işlemimize devam ediyoruz. Özel idaremiz kepçesi geldi. Düzeltme işlemini yapıyor. Ondan sonra biz kendimiz tesviyeleyeceğiz. Parkelerimizi döşeyeceğiz. Devam ediyoruz.